Saygıdeğer Valim, Osmaniye Protokolü'nün kıymetli üyeleri, saygıdeğer misafirlerimiz, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve kıymetli sporcularımız. Tesis yatırımları ve spor kulüplerine ayni ve nakdi yardım destek programı ve deprem bölgesinde gerçekleşen mahalle ligleri ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın engin vizyonuyla onun başlattığı spordaki devrimleri istikrarla devam ettirmek için tüm gayretimizi ortaya koyduk. Özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemimiz bu istikrarı ne yaptı? Daha da güçlendirdi. Yeni sistemin getirdiği hızlı karar alma, aksiyon gerçekleştirme ve verimli işbirlikleriyle birlikte çok önemli avantajları en iyi şekilde değerlendirerek seksen bir ilimizde beş yılda sekiz binden fazla tesisi milletimizle, gençlerimizle buluşturduk. İşte stadyumlar, sahalar, salonlar, kortlar, pistler, yurtlar, kamplar, gençlik merkezleri, genç ofisleri ve yüzlerce proje. En ücra köyden en büyük metropole kadar, şehir merkezine kadar ülkemizin dört bir yanını Gençlik ve Spor Bakanlığımızın eserleriyle donattık. Gururla ifade etmem lazım ki bu alanda böyle bir tesisleşmenin, böyle bir seferberliğin dünyada eşi benzeri yok. Biz yeni gençler yetişsin istiyoruz. Yeni sporcular bu ülkeyi, bu milleti en güzel şekilde tüm dünyada başarıyla temsil etsinler istiyoruz. Ve bu anlamda da amatör spor kulüplerimizin önemi ortaya çıkıyor. Biz amatör spor kulüplerini Türk sporunun yükünü omuzlayan en büyük sivil toplum örgütü olarak görüyoruz. Sizler sadece ülkemizin değil, spor camiamızın bu anlamdaki en büyük temsilcilerisiniz. Gençlerimize kapılar açıyorsunuz. Türk sporuna yeni yıldızlar kazandırılmasına öncülük ediyorsunuz. Biz de devlet olarak kulüplerimizin faaliyetlerini sürdürmeleri, onların büyümesi, etkinliklerinin artması için her daim elimizi taşın altına koyuyoruz. İşte bugün bu önemli amaç için de bir araya geldik. Amatör spor kulüplerimize olan desteğimizi bir kez de güzel İzmir'den tüm Türkiye'ye haykırıyoruz. Bugün ülkemizin dört bir yanındaki spor kulüplerimizin istifade edeceği yardım ve desteklerin hayati derecede öneme haiz olduğunu biliyoruz. Amatör spor kulüpleri kapılarında asılı duran bir tabeladan, Ya da bir hatıralar galerisi olmaktan çok ama çok ötededir. Amatör spor kulüpleri çocuklarımızın, gençlerimizin profesyonel sporla ilişkilerinde ilk adımdır. Onların sporla olan hikayesinde önemli bir yol göstericidir, önemli bir rehberdir. Çocuklarımızı, gençlerimizi sporun bütün pozitif etkileriyle tanıştıran, onlara disiplin ve takım ruhu öğreten bir okuldur. Dolayısıyla önemi ve anlamı kendisinden daha büyük olan kulüplerimize destek olmak aslında Türkiye'nin yarınlarına yapılmış bir yatırımdır. Daima kulüplerimizin yanında olduk. Bundan sonra da kulüplerimizle beraber olmaya devam edeceğiz. Evet, bugün on dört bine yakın kulüp, bakın on üç bin dokuz yüz altmış beş kulübe toplam üç yüz kırk beş milyon lira destek veriyoruz. Nakdi destek. Hayırlı olsun. Desteklerimiz yalnızca bunlarla sınırlı mı? Değil. Çantasıyla, yağmurluğuyla, antrenman yeleğiyle, şortuyla, tişörtüyle büyük bir malzeme desteğini de yine on üç bin dokuz yüz altmış beş kulübümüze sağlıyoruz. Onlar da hayırlı olsun. Türkiye'nin dört bir yanındaki spor ailemizin kıymetli dostları, ben bugün hizmete açtığımız eserlerin, amatör spor kulüpleri ve federasyonları açısından ortaya koyduğumuz yeni çalışmaların, yeni müjdelerin hayırlı olmasını diliyorum. Yeni yatırımlarımızın, yeni müjdelerimizin hayırla başlayıp hayırla tamamlanmasını niyaz ediyorum. Ve sizleri en güzel duygularımla, en içten sevgilerimle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Tesis yatırımları ve spor kulüplerinde destek programı doğrultusunda spor kulüplerimizi alkışlarla sahneye davet ediyoruz. yüzüncü Yıl İhtisas Kulübü, yedi Mart Kadir Demir Spor Kulübü Derneği, yedi Ocak Engelliler Spor Kulübü, yedi Ocak Spor Kulübü, Aile ve Sosyal Politikalar Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Osmaniye Şubesi, Andırınlılar Gençlik ve Spor Kulübü ve spor kulüplerinin değerli başkanlarını hızlıca sahnede yerlerini almaya davet ediyoruz. doksan altı Spor Kulübü'ne iki milyon iki yüz yirmi bin T L'lik yardım takdim ediliyor saygıdeğer valimizin eşliğinde. Değerli valimiz spor kulüplerine şu anda tek tek uğruyor ve tebrik ediyor. İlimizde bulunan spor kulüplerine spor çanta içerisinde şort, tişört, antrenman yeleği, spor yağmurluğu ile ilgili yardımları takdim ediyor saygıdeğer valimiz.